Arkadaşlar, şimdi size e-tab'larda güvenlik duvarı kırmayı öğreteceğim. Ben çok aradım bunu, hiç internette hiçbir yerde yok. Kendim buldum yani, kendi taktiğim. Ayarlara giriyoruz. Uygulamalara giriyoruz. Aslında çok kolay bir yapım var. Yani çok dandik yapmışlar. Hemen kırılıyor. Bu aşağıda güvenlik var. Güvenlik uygulaması. Burada yok. Depolama da var galiba. Depolama. Uygulamalara giriyoruz. Burada güvenlik olması lazım. Burada ayarlar, ayarlar, güvenlik değil pardon, ayarlar. Burada verileri temizle var. Buna tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi güvenlik sekmesi işte burada görülüyor. Geldi. İşte bilinmeyen kaynaklar. Burada artık A P K falan da yükleyebiliyoruz yani. Şimdi bu benim videom olduğunu göstermek için adımı da yazayım. Alıntı falan, çalma falan değildir yani. Ha, burada yazıyormuş zaten, yazmışım daha önce. İzlediğiniz için teşekkürler.